Merhaba arkadaşlar, ben Fırat. Bugün sizlerle birlikte Oyun Mekanı kanalımızdaki ikinci videoyu atıyorum. Önceki akşam var. Şu an az önce bir 10 dakikaya falan videom yüklendi. Şunları da alalım. 10 dakikaya falan yakında canavarlar var, yatamazsın diyor bu arada. 10 dakika önce falan benim ilk Minecraft videom yüklendi. Şimdi şu an tabii. İkinci videomu çektim. İkinci videomu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi uyuyalım hemen. İkinci videomu çekiyorum. Bu arada önceki bölümde ses falan gelmiş. Çok teşekkür ederim. Bir tane arkadaş da yorum yazmış. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yorum yazmış. İsmini de söyleyeyim. Minecraft Gaming diye galiba. Kanala bakacağım. Abone olacağım. Gerekirse diğer hesabımdan falan. Bence çok güzel bir yorum yazmış. Teşekkür ederim. Kendisi buradan duyuyor. Dur, büyük ihtimal like'ı da atmış. Öyle dedi bana. Neyse biz daha videoyu atalı 4 dakika olduğunda 4 kişi izledi. Gerçekten çok iyi oldu bu. Herhalde ay. Zombi gelme zombi. Hayır zombi gelme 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 gelme. Vur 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 vur. Vur kılıç vur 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 vur. Güzel. Güzel aldık. Hiçbir şey çıkmadı. İşte odunumuzu toplayalım ve bu bölüm biraz daha gelişmece yapacağız. Yine rehbere devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada şu örümcek gözü örümcekten çıkan, diğerse zombi eti arkadaşlar. Şu an elimde yok. Evde vardır herhalde, bilmiyorum, zombi eti. Onu da yerseniz zehirlenebiliyorsunuz bu. Ama hani ihtimaliniz var. Büyük ihtimal zehirleniyorsunuz. Şimdi biz devam edelim arkadaşlar. İzleyebilirsiniz önceki bölümü de arkadaşlar. Zaten önceki bölümün linkini şu anda videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz arkadaşlar. Önceki bölümün linkini de bulabilirsiniz. Minecraft Survival'ın ilk videosuna gidebilirsiniz. Şu anda hemen izlerken aşağı tıklayarak arkadaşlar, eğer izlemediyseniz dediğim gibi aşağıda linki var. Minecraft'ta ilk bölüm hani ilk gece hayatta kalmayı size öğretmiştim. Şimdi ikinci gece nasıl kalacağız? Biraz daha gelişeceğiz. İki gecede çok daha fazla gelişeceğiz arkadaşlar. Gelişmeler göstereceğiz. Eşyalarımızı daha yapacağız. Evimizi canlandıracağız. Çok daha bayağı sizin için bu gerçekten muhteşem bir rehber olacak ikinci bölüm sizlerle. Şimdilik bu kadar tahta yeter bizim için. Şimdi küçük bir maden bulursak hemen tahta kazmamızla kömür kazmamız lazım. Kömürümüz hiç yok gördüğünüz gibi. Küçük bir evimiz var şurada.
Daha doğrusu kulübe. Hop, burada güzel bir maden. Maden atladık. Tabii hiç ışığımız yok. Bright'ta şu an oyun. Evet. Hiçbir şey yok burada. Hemen diğer tarafa gidiyoruz. İnşallah görmeme sıkıntısı çekmiyorsunuzdur. Şurada kömür bile gördüm. Hayır. Ben şu an görüyorum etrafı. Siz görmüyorsanız biraz sabredin arkadaşlar. Oo, dungeon. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah Allah. Güzel. Kömür yok. Hayır hayır hayır. Saklanmış ya. Saklanmış. Tövbe tövbe. Burada bir güzel şey bulduk. Mine neydi ya? Mine bulduk işte, güzel bir şey bulduk. Hemen oraya gideriz. Orayı da göstereceğim. Bu maden aklımızda kalsın. Evet, kömür çok güzel. Uzun uğraşlarımızın sonucunda arkadaşlar bir tane elimizi kömür bulduk. Arkadaşlar ekstradan bir tane daha crafting table yapacağım. Elimde bulunmasını istiyorum. Hemen bir çubuk yapalım. Varmış zaten de neyse. Hemen kazma yapalım. Bu bölümü madende geçirebiliriz. İşte aynı şekilde gösterdiğim gibi kazma yapılıyor arkadaşlar. Zaten önceki bölümde detaylı bir şekilde anlatmıştım. Dediğim gibi link aşağıda, izleyin. Bilmiyorsanız direkt ikinci bölümden başlarsanız arkadaşlar hiçbir şey anlamadan devam edersiniz. Sonra dislike atmayın. Ona göre söylüyorum, ben bilgilendirmemi yapıyorum. İşte hemen bir tanecik kömür yapıyorum. Bunları alıyorum. Evet, hemen bunları koyduk ve kömür toplamaya devam ediyoruz. Bu kez ışığımız var. Artık hemen toplamaya devam edelim. Bu arada saat şu an aşağıda görürsünüz belki 23.18 saatte gözüküyor 23.18. Yani 11'de çekiyorum şu an video, akşam gece uyuyacağız yakında. Birazdan uyuyacağız. Annemler falan içeride. Ben de geldim. Anne baba ben video çekiyorum dedim. Geldim. Videomu çekiyorum şu anda. Toprak var mı üzerimizde? 31 tane var. Güzel. Şimdi hemen şu demirleri de aldım. Aynı şekilde demir de çok iyi bir madde arkadaşlar. Bu da taştan sonraki en iyi madde. Taştan sonra kolay bulabileceğimiz maddelerden biri demir. Bunları pişirebiliriz hemen. Burada bunu böyle sazan gibi, ne sazanı? Saçma sapan kırarsanız böyle baltayla kırın daha hızlı. Saçmalık yapmayın yani.
Şurada bir tane var. Evet, şöyle koyalım, koyalım. Aa, burada tabi varmış, görmemişiz. Hemen toplamaya devam edelim. Burada kömürleri de kömür işimize yarayacak arkadaşlar. Bu bölüm bayağı etlerimizi pişireceğiz. Yemek bulacağız. Evimizi güzelleştireceğiz. Eşyalarımızı güzelleştireceğiz. Yani bu bölüm gelişmece. Gerçekten bayağı gelişeceğiz. Başlığımız bile şu anda artık ne yaparım o zaman bilemiyorum ama büyük ihtimal gelişmece falan yazarım. Bilmiyorum yani, bir şeyler yaparım. Hemen kömür toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kadar kömür yetecektir be. Yok, yetmeyecektir. Bir tane kadar toplayalım bari. Demir madeni çıktı bize. Çok güzel. Şu an 43 tane demirimiz var. Hemen devam edelim ve pardon, kömürümüz var. Devam edelim ve demir toplamaya devam edelim bu kez de. Demir arkadaşlar çok önemli gerçekten. Şu an 10 tane demir külçesi var. Pardon, demir pişmemiş demir var. Allah geliyor bak. Geliyor, yemedim ben. Yemedim, blok it. Güzel. Işık. Hop hop. Güzel. Aha, burada da güzel bir tane demir bulduk. Elimizde inşallah büftek vardır. Evet, büftekle geldik. İyi ki de iyi yaptık bence büftekle gelerek. Hemen yarım kalbimizi de doldurduk. Arkadaşlar her zaman yarım kalpte falan böyle yarım kalp dolduracak yemekler yerseniz tekrar hemen acıkırsınız. Ama mesela ben et yedim. 3-4 falan dolduruyor. Etler 3-4 falan dolduruyor arkadaşlar. Ha, sizin için daha iyi olacaktır. Hop, geldik. Allah Allah, sandık. Ne var? Uhuhu. Alalım ya. İşimize yarar sandık yapımında. Aynı şekilde zaten ilk bölümde göstermiştim. Nasıl? Bu arada rayları da alalım da ileride işimize yarar. Aynı şey gibi arkadaşlar sandığın yapılışı. Hadi sizi kıramam. Hemen göstereceğim. Şu şekilde. Alalım ki sandık olsun. Ve bu sandıkları yan yana koyarsanız, bir tanesini böyle koyarsanız sap gibi durur küçük bir şekilde ama ikisini yan yana koyarsanız double chest dediğimiz ikili sandık olur, daha büyük olur ve daha büyük, hani daha fazla eşya koyabiliriz içine. Hemen raylarımızı alıyoruz. Raylarla arkadaşlar vagon yapımını ileride göstereceğim. Vagon sayesinde bir şeyler yapıyoruz işte. Neyse, biz buradan hemen tüyelim. Buradan çıkalım arkadaşlar. Zaten giriş yerimizi şurası, evet, şöyle, evet. Bir sürü kendimize item bulduk. Ama buradan gelmemiştik biz. Lan. Allah Allah Allah. Düş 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 düş. Düş lütfen düş. Hayır zombi, hayır zombi, hayır. Hayır, izin vermeyeceğim buna. Düş. Tamam, yolda bırak. Hayır, vurma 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 vurma. Çok az canım var, çok az canım var beyler, ölmek üzereyim.
Buradan bir kaçış yolu bulmamız lazım. Şöyle kapatalım. Gelemesinler. Oh tamam, şu an güvendeyiz diye düşünüyorum. İlerleyebilirse karakterimiz. Eşyalarımızın taşını yapmamız lazım. Şurada demir var. Demir eşyalar yapacağız. İnşallah arkadan biri tehlikeli vuruşlar yapmaz bize. Kritikal vuruşlar yapmaz. Hemen gelip alalım şunları. Allah Allah. Heh, şöyle şurayı da kırdık mı? Bir tane demir var. Hemen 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 al. Hayır ya, hayır ya. Abi kapacağım suyu yeter. Hah. Suyu böyle arkadaşlar kaynağından kapatabilirsiniz. Nereden akmaya başlıyorsa oradan kapatabilirsiniz. Şimdi hemen eşyalarımız bayağı gelişeceğiz büyük ihtimal. Şimdi bayağı gelişecek eşyalar bulduk. Hemen gelişmeye başlayalım biz. 32 tane var. Çıkalım buradan. Son bir tane bifteğimiz var. Onu da hemen yiyelim. Ve devam edelim. Ev arkada kaldı. Ah. Ah, kulağım ağrıdı be. Kulaklık çok büyük terletti. Biz hemen gelişimlerimizi falan da yapalım. Bu bölüm pek rehber tarzında gitmiyor. Neyse, anlatmaya ben devam edeyim. Arkadaşlar şimdi bu eşyaların nasıl, şimdi pişirme bölümüne gelelim. Nasıl pişirilir yerine gelelim. Evet, kapadık. Şimdi arkadaşlar burada bunları bir alalım. Şimdi öncelikle kömürü aşağı tarafa koyacaksınız. Yukarı pişirici, yani şurada pişirilecek şey, burada pişireceğin şey. Yani nasıl bir örnek verebilirim? Bir şey pişireceksiniz arkadaşlar. O da bir madde lazım. O maddeyi kullanacaksınız. Yani kullanacağınız madde aşağı, pişireceğiniz şey yukarı, pişirilen şey buraya. Heh, anlatabildim. Demirlerimizi koyalım biz buraya önce. Demirlerimiz pişsin. Biz de hemen taş eşyaları yapalım. Bu arada sandık. Göstereyim. Arkadaşlar sandığı şu şekilde koyarsanız dediğim gibi ikili sandık olur. Bu arada yatağımızı da buradan hemen alalım. Yatağı burada istemiyorum ben. Böyle istiyorum. Veya da ikili. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok rahat bir şekilde eşyalarınızı buraya atabilirsiniz. Çok güzel. Ama bizim işimize yarayacak bazı materyaller var. Evet. Güzel, hemen alalım bunları. Bir kazma yapalım. Var ama yine biz garantiye almak için kullanalım. Bir tane balta aynı şekilde. Zaten bunları göstermiştim.
Bir tane kürek. Bir tane taş kılıç gerçekten işimize çok yarayacak. Bir taş çapa da bu şekilde yapılıyor. Ama ben yapmayacağım. Hiç gerek duymuyorum açıkçası. Şu şekilde bir tane daha fırın yapalım. Pardon, yanlış yere koyduk. Hemen bunu alalım. Zaten bir gün daha bitiyormuş. İyi denk geldi. Hemen şöyle arkadaşlar sağ tıkla alırsanız bunun yarısını almaya çalışır. Hani yarısı yoksa bile yani yarısına yakın bir şekilde alır miktarda alır. Hemen biz de gidip kumumuzu pişirelim burada. Demirlerimizi alalım. Evet. Gördüğünüz gibi geliştik. Başarım kazandık. 9 tane var. Öncelikle gereken bu eşyalardan yapmaya gerek var mı diye düşüneyim. Ya zırh yapalım isterseniz. Zırh yapalım mı? Ne yapalım, şu an çok tuhaf oldum. Ne yapsak? Zırh mı? Eşya yapalım. Arkadaşlar şu şekilde, pardon. Bu şekilde kova. Bu şekilde de makas yapılır. Makasla kova ne işe yarıyor? Arkadaşlar makas böyle koyunları kırpmak için yarıyor. Kova da suları veya lavları falan alıyor. Bunları hemen sandığa atalım. Biz gereken eşyaları yapalım önce, zırh sonraya. Ama zırh da gerekiyor. Neyse. Biz bir kılıç yapalım kendimizi korumamız için çok önemli. Bir tane de kazma yapalım. Baltaya gerek yok. Kazmayla kılıç şimdilik bize yetecektir. Bir tane sandık. Daha aynen. Bakın ne yapacağım. Birli sandığı şöyle koyalım. Bir tane çubuk var ama neyse. Arkadaşlar şu şekilde bize 3 tane tabela verecektir. Tekrar gösteriyorum. Yapmayacağım ama evet şöyle bu şekilde bize tabela verecektir. Tabelaya yazı yazabilirsiniz. Tabela buraya üstüne alet edevat yazalım. Alet edevat yazdık. Gerisini de çöp sandığa atalım. Aletlerimizi, edevatlarımızı böyle gördüğünüz gibi yerleştirelim. Ve demir eşyalar. Burada gördüğünüz gibi bunların sırasını yapalım biz. Hepsini yapmışken bari bir tane ho yapalım. Ho nedir? Diyorsanız çapa. Hop, çapa. Evet, tahtalara gerek yok. Evet, burada arkadaşlar yaptığımız eşyalarımız var. Hatta yeni bir tane yapalım. Hepsi full olsun.
Evet. Şu şekilde gördüğünüz gibi full oldu. Her şey yerinde. Gördüğünüz gibi camımız var artık. Kendimize zırh yapalım. Şu şekilde arkadaşlar göğüslük yapılır. Bu şekilde. Bunu demirden yapabiliyorsunuz. Elmastan yapabiliyorsunuz. Altından yapabiliyorsunuz. Demirden yapabiliyorsunuz. Zincir de var ama zincir nasıl yapıldığını bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden ve sağ tıkla da giyiyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok şekil olduk. 5 arkadaşlar şu şekilde bize kask şeklinde kask geliyor. Bir de sağ tık giydik. Onlar orada dursun. Evet, 17 tane elimizde var arkadaşlar. Kullanmadığımız bir balta var mı? Evet, burada hemen var ezik bir tane. Hemen şuradan başlayarak hemen camlarımızı koyalım ki arkadaşlar. Kumu pişirerek cam oluyor. Demirleri de bize külçe halinde vermiyor. Külçelere biz dönüştürüyoruz. Tekrardan belirteyim arkadaşlar. Şimdi hemen baltamızla şuralara kıralım. Evimizi genişletmedik. Evimizi güzelleştirdik. Dekorasyon yaptık evimize. Şu an Creeper arkasında durup Creeper dediğim şey de patlayan arkadaşlar. Zombi gelip normal vuruyor. İskelet ok atıyor. Tekrardan belirteyim bilmeyenler için videonun ne oluyor bunlar, niye vuruyor falan. Creeper'lar şu yeşil şeyler gelip yakında tıs yapıp patlıyorlar. En sinir olduğum şeyler de Creeper arkadaşlar benim. Hemen baltamız da kırıldı fakirlikten. Evet. Şuraya koy al. Güzel. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok güzel bir videonun daha sonuna geldik. Şu şekilde de bir pantolon yapalım. Elimizde de iki tane kaldı. Bir iki tane de gidelim. Sandığa koyalım. Olsun. Şundan hemen bir tane daha alalım. Videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Hayır ya, hayır ya. Gitti. Dediğim gibi videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Eleştirileriniz için yorum yazabilirsiniz. En önemli şey benim için motivasyon, yorum. Yorum, like. Hiç fark etmez. Ya yeter ki video ile ilgili bir şey yapın, paylaşın. Yakında Yusuf. Hayır hayır hayır. Hayır, ikili geldiler, ikili geldiler. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Vur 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 vur. Güzel. Güzel aldık. Kapat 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 kapat.
Yukarı çıktı, hemen onu öldürmem lazım. Kılıcımı aldım. İmana geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Güçlü lan. Allah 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 Allah. Bütün kızlar toplandı. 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 La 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 la. La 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 la. Vurduk. Kaç kaç kaç. Şuradaki eşyaları da alalım da bari. Git. Git. Zombi kardeş git. Spider'lar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yakından gidiyor. Hadi kaç. Ya kaçacağım. Evet uyuduk. Oley be, Allah'a şükür. Gelmedi, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ekmeğimizi yiyelim. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum, unutmayın.